Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle parçada anlam konusunu işleyeceğiz. Dandini dandini dastan, dandini dandini danalı bebek gibi giriş niteliği sergileyen kalıp ibarelerdir. Şimdi burada kolaylık olsun diye ilk aşamada görselden yararlanarak yapmanızı istedik ama bu ifadelere özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer dikkat etmezsek yazarın gözünden bakmak, yazarın gözüyle o soruyu çözmek gerekiyor. Yeter ki şuna dikkat edin. Verilen anlatılanlarla bütünlük sağlıyor mu yoksa... Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle parçada anlam konusunu işleyeceğiz. Parçada anlam biliyorsunuz ki her sene karşımıza çıkan bir başlık. Fakat buna rağmen yine takıldığımız, sıkıntı yaşadığımız durumlar, sorular olabiliyor. O yüzden paragraf soruları nasıl çözülmeli konusuyla başlamak istiyorum. Birkaç tane uyarım olacak. Bundan sonraki süreçte de zaten ana düşünce, konu, başlık gibi ifadelere yer vereceğiz. Şimdi paragraf sorularında soru kökünde bazen olumsuz ifadelere yer verilebilir. Yani yoktur, değildir, değinilmemiştir gibi. Bu ifadelere özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer dikkat etmezsek soruyu tamamen farklı bir şekilde çözüp yanlış cevaba ulaşabiliriz. O yüzden böyle olumsuz bir ifade varsa lütfen onu işaretleyin, yuvarlak içine alın ve ona göre soruyu çözün. Ya da soru kökü okunduktan sonra parçada bizden ne istiyor? Yani şıkları bir göz gezdirip metne o şekilde başlamak gerekiyor. Yoksa soru kökünü okuyup metni okuyup şıklara gidersek zaman kaybı yaşayabiliriz. Çünkü iki kere metni okumuş oluruz. Buna da dikkat edelim. Ya da metinde anlatılanlardan bağımsız kendi düşüncelerimizi, kendi yorumlarımızı anlatılanlara dahil etmememiz gerekiyor. Yani parçaya yazarın gözünden bakmak, yazarın gözüyle o soruyu çözmek gerekiyor. Çünkü bizim düşüncemize, bizim fikrimize aykırı, zıt bir şey söylense bile yazar ne diyorsa onu o şekilde doğru olarak kabul etmeli ve soruyu o şekilde çözmeliyiz. Bir de mutlaka tüm şıkları okumalıyız. Yani öğrencilerin yaptığı en büyük hata, kendine yakın gelen, diyelim A'da, B'de yakın gelen bir ifade varsa direkt işaretleyip geçebiliyorlar. Fakat o çeldirici bir ifade de olabiliyor. O yüzden bütün şıkları okuduğunda belki hata yaptığını anlayabilirsin ve hataya düşmezsin. Yani tüm şıkları okumak bizim için paragraf sorularında çok çok önemli. Paragraf sorularında zaman yönetimini sağlayabilmek için aslında pratiklik de çok önemli arkadaşlar. Hızlı okuyup anlayabilmek kesinlikle pratik yapmaya bağlı. O yüzden süre tutarak paragraf sorusu çözmeyi ihmal etmeyin. Her gün paragraf sorusu çözmeye planınızda yer verin. Bunu da önemli uyarılarımdan biri olarak lütfen aklınızda tutun. Şimdi gelelim paragrafın alt başlıklarına. Her zaman her sınavda karşımıza çıkan bir başlık ana düşünce, ana fikir. Bize der ki bu metinde vurgulanmak istenen nedir? Bu metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Bu metnin ana düşüncesi, ana fikri aşağıdakilerden hangisidir diye sorar. Peki ana fikirde ne aramam gerekiyor? Metinde yazar, yazarın vermek istediği mesaj nedir? Bu metinde okuduğumda almam gereken ders nedir diye sorduğunuzda, ki bu soruları lütfen o gözle okuyun metinleri. Bu şekilde ana düşünceye ulaşmış olursunuz. Mesela örnek bir paragraf okuyorum.
Dayanışma bir topluluğu meydana getiren duygu, düşünce ve ortak çıkarlar konusunda insanların birbirine destek olması, karşılıklı bağlanması anlamına gelir. Hayatımızda toplumsal dayanışmanın çok önemli bir yeri vardır. Çünkü iyi yaşamımıza yardımcı olacak durumlardan birisi de dayanışmadır. Dayanışmalar sayesinde pek çok ülke ve toplum kolaylıkla kalkınır. Kurtuluş Savaşı da birlik, beraberlik ve dayanışma içinde bulunduğumuz zaman neleri yapabil- başarabileceğimizi en güzel örneğidir. Birlik ve beraberlik içinde yaşayan toplum kendi kendini kolaylıkla yönetir, geliştirir. Şimdi burada neye vurgu yaptı? Dayanışmaya vurgu yaptı, öyle değil mi? Yani ve dayanışma olursa toplumların ilerleyebileceğinden bahsetti. Buna göre bir mesaj çıkartmamız gerekiyor. Yani kısaca dayanışma içinde olan toplum bireyleri içinde bulunduğu toplumun gelişmesini ve ilerlemesini sağlar diye bir mesaj çıkarabiliriz. Hemen bakalım arkadaşlar parçada konu. Parçada konu dediğimizde bu parçada en genel üzerinde durulan kavram aşağıdakilerden hangisidir ya da bu parçanın konusu nedir şeklinde karşımıza çıkar sorularda. Ne yapacağız? Zaten parçanın başından sonuna kadar parçada en genel değinilen kavram ya da kavramları şıklarda arayacağız. Hemen örnek parçamıza bakalım. Yağmurun nasıl oluştuğu her zaman merak konusu olmuştur. Yağmurun nasıl oluştuğunu öğrenmek için insanlar önce bulutları anlamaya çalışmış ve onları araştırmaya başlamıştır. İlk olarak aldığı güneş ısısı nedeniyle suyun buharlaştığını fark ettiler. Oluşan su buharının yavaşça gökyüzüne doğru yükseldiğini ve yoğunlaştığını tespit ettiler. Bu durumdan sonra su damlacıkları oluştuğunu ve bu su damlacıklarının bir araya geldiğinde yağmuru meydana getirip ve yeryüzüne düştüğünü öğrendiler. Şimdi İnsanlar burada bir şey keşfediyor. Neyi keşfediyor? Yağmurun nasıl yağdığını keşfediyor. O zaman baştan sona da aslında bunun üzerinde duruyor. Yağmurun insanlar tarafından keşfedilmesi diyebiliriz. Parçada başlık. Parçada başlık dediğimizde ne olacak? Parçanın konusuna göre başlık verilecek. Yine parçada üzerinde durulan en genel kavram ya da kavramlar belirlendiğinde parçanın başlığında aslında ulaşmış oluyoruz. Hemen e, örneğimize bakalım. İçsel motivasyon içten gelen bir duygudur ve kişinin davranışının içsel bir arzu tarafından yönlendirilmesine karşılık gelir. Bilinçli olsanız da olmasanız da içsel motivasyon tekrar tekrar deneyimlediğiniz bir şeydir. Yeni beceriler öğrenmek, okuldan mezun olmak veya kariyerinizi geliştirmek olsun, herkesin kendilerini neyin ödüllendirdiğine dair farklı motivasyonları ve bakış açıları vardır. Hedef ne olursa olsun bizi o hedefe götürecek en iyi kaynak içsel motivasyondur. O zaman bu yani parçanın başından sonuna kadar ne üzerinde durdu? İçsel motivasyon üzerinde durdu. Biz buraya içsel motivasyon diyebiliriz. İnsanı başarıya götüren içsel motivasyon diyebiliriz. Öyle değil mi? E, parçada en e, çok üzerinde durulan kavramı başlık olarak ekleyebiliriz. Gelelim yardımcı düşünceye. Yine her sınavda en az bir tane, hatta birkaç tane karşımıza çıkan soru tarzı.
Yardımcı düşünce nedir? Bize metin verilir. Bu metinden çıkarılan yargıları şıklarda bulmamızı ister. Hangisi çıkarılabilir, hangisi çıkarılamaz şeklinde soru köklerinde zaten buna denk geliriz. Soru tarzları şu şekilde değişebilir. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz der. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur der. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine kesin olarak çıkarılabilir der. Bu da aslında dikkat isteyen sorulardan bir tanesi. Hemen bakalım örnek metnimize. Penguenler kuş olmalarına karşın uçamaz ancak çok iyi yüzer. Bu nedenle kanatları yüzgeç olarak adlandırılır. Yüzme biçimi diğer kuşların havada uçmasıyla benzerlik gösterir. Vücutlarının su damlasına benzer biçimi sayesinde oldukça süratli yüzerler. Ayaklarını bir teknenin dümeni gibi kullanarak yüzerken yönünü değiştirebilir. Ayrıca küçük ayakları vücut sıcaklığının düşmesini önler. Gagasıyla sudaki canlıları kolaylıkla yakalayabilir. Baş, gaga ve karın renkleri aracılığıyla on sekiz penguen türü birbirinden ayrılabilir. Yani burada penguenlerle ilgili birçok şeyden bahsetti. Hem fiziki özelliklerini verdi, hem işte yüzebildiklerinden bahsetti, aslında bir kuş türü olduğundan bahsetti, öyle değil mi? Birden fazla çıkarımda bulunabiliriz. Bakalım, on sekiz türü olan penguenlerin küçük ayakları vücut sıcaklıklarının düşmesini önlemektedir. Evet, on sekiz türü olduğundan bahsediyor zaten. Bir de ayakları sayesinde, ayaklarının küçüklüğü sayesinde vücut sıcaklıklarının düşmesini engellediğinden bahsediyor. Kanatları yüzgeç olarak adlandırılan penguenler, evet yüzebildikleri için zaten kanatları yüzgeç olarak adlandırılıyor. Çok iyi yüzebilmektedir. Bundan da bahsetti. Penguenler yüzerken yönlerini değiştirmek için ayaklarını bir dümen gibi kullanabilirler. Evet, bu da yine çıkarılabilecek yargılardan bir tanesi. Bu gibi sorularda lütfen şuna dikkat edin. Bazen uzun metinler de karşımıza çıkabiliyor. Soru yazarı bazen bir şıkkı oluştururken parçanın başından bir yargı, sonundan bir yargı, ortasından bir yargı alarak bir şıkkı ona göre düzenler. Yani şıkta gördüğümüz yargıyı bir bütün olarak bazen metinde bulamayabiliriz. O yüzden her bir noktasını çok dikkatli okumamız gerekiyor. Mesela bu örnekte gördüğümüz gibi penguenlerin on sekiz türü olduğundan parçanın metnin sonunda bahsetmişti. Fakat işte ayaklarının vücut sıcaklığının düşmesini önlediğinden de metnin ortasında bahsetmişti. Yani farklı yerlerden alıp bir şık oluşturabilir. O yüzden metnin tamamına hakim olmanız gerekiyor. Tamamen dikkat isteyen soru tarzlarından bir tanesidir bu. O yüzden eşleştirme yaparak ilerlemeniz. Metinde bulduğunuz şeyi evet bu burada geçiyor diye eşleştirmeniz çok çok önemli. Dikkatsizlikten kaynaklı hataları yapmanızı önler. Gelelim parçada yapı. Parçada yapı nedir? Aynı bir kompozisyon gibi giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur. Girişte genellikle konuya bir başlangıç yapılır, genel bir başlangıç yapılır. Bu bölümde ne anlatılacağına dair bize ipuçları verilir. Bunun haricinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bunun için ancak şöyle ki gibi geçiş ya da bağlantı ifadeleri bu giriş bölümünde karşımıza çıkmaz. Peki bu niye önemli? Şu soru tarzında önemli aslında. Aşağıdaki cümlelerden hangisi paragrafın giriş cümlesi Olamaz diye bir soru karşımıza çıkarsa genellikle bu cümlelerin başında bunun için şöyle ki gibi geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılır. Onların giriş cümlesi olmayacağını bilmemiz gerekiyor ve ona göre o soruyu çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bölümde konuyla ilgili ayrıntıya girilmez. Ayrıntı daha sonraki bölümlerde verilir ya da örneklendirme sunulmaz. Yine hangisi paragrafın giriş cümlesi olamaz gibi bir soru karşımıza çıkarsa yine buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki gelişme bölümü nasıl olmalı? Bu bölümde konuyla ilgili detaylar verilir, detaylı bilgilere yer verilir ve çeşitli düşünceyi geliştirme yollarından bahsedilir. Yani örneklendirme yapılır, sayısal verilerden yararlanılır ya da tanık gösterilecekse tanık göstermeden yararlanılır. Gelişme bölümü bir parçadan oluşabileceği gibi birkaç bölümden de oluşabilir. Şimdi sonuç bölümüne baktığımızda sonuç bölümünde artık ne yapıyor? Yazar anlattıklarını, giriş ve gelişmede anlattıklarını özetliyor. Artık bir sonuca bağlıyor. Genellikle, bakın genellikle diyorum, verilmek istenen mesaj bu bölümde verilir. Fakat tümevarım paragrafları, yani sonucun artık verilmek istenen mesajın sonunda söylendiği parçaların olduğu gibi tümden gelin paragrafları da vardır. Sorularda da karşımıza çıkar. Yani mesajın önceden verildiği, ilk cümlede verildiği ve sonrasında açıklama yapıldığı paragraflara da denk gelebiliriz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Parçada yapıyla ilgili soru tarzları birbirinden farklıdır. Biliyorsunuz parçayı ikiye böldürür. Parça içerisindeki cümlelerin hangisinin, hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini sorar. Ya da karışık alan olarak verilen cümleleri anlamlı bir şekilde sıralamamız istenir. Hepsinin örneğine bakalım ve inceleyelim. Bana diyor ki paragrafı ikiye bölme. Şimdi hangi cümleden itibaren paragraf ikiye bölünmelidir derse ne arayacağım? Lütfen şuna dikkat edelim. Kesinlikle farklı bir konuya geçiş olmalı. Farklı bir özelliğine, yani aynı kavramdan bahsediyorsa bile farklı bir tarafına değinmeli, farklı bir tarafına odaklanmalı artık. Yani kesinlikle benim ikiye ayrılmalı dediğim cümleden itibaren önceki cümlelerle ayıran bir farklılık olmalı, farklı bir özelliğine değinmeli. Buna özellikle dikkat etmeliyiz. Şimdi yaşamınıza matematiği adamış bir matematikçi olsanız bile yalnızca bir problemi çözmek için yıllarca uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak uzun uğraşlar sonucunda çeşitli bilim alanlarında kullanılabilecek buluşlara imza atıp ödül, ödül alabilirsiniz. Kanadalı bir matematikçi olan genç matematikçileri teşvik etmek amacıyla onlara bir madalya verilmesini önermiş. Bu yüzden en saygın ödüllerden biri de Fields madalyası. Onun ismine anılmış. Şimdi burada dikkat ederseniz üçüncü cümleye kadar eğer matematikle uğraşıyorsan bir soruyu çözmek için bile çok uzun bir zaman harcayabilirsin diyor. Yani matematiğin emek isteyen bir alan olduğundan bahsediyor. Üçüncü cümleden itibaren ise matematikçileri teşvik etmek için verilen bir ödülden bahsetti. Hani kimin adıyla veriliyormuş, ne zamandan beri veriliyormuş bundan bahsetti.
O yüzden yani hepsinde biz matematik kavramını görebiliriz, matematik ifadesini görebiliriz ama ilk iki cümlede farklı bir özelliğine değindi, son iki cümlede farklı bir özelliğine değindi diyoruz. O yüzden üçten itibaren paragraf ikiye bölünmeli diyebiliriz. Şimdi paragraf oluşturma soruları. Paragraf oluşturma soruları biliyorsunuz ki size ne dedik biraz önce? Karışık olarak cümleler verilebilir ve bu cümlelerin anlamlı bir şekilde sıralanması istenir. Burada görselden yararlanarak şıkları, verilen cümleleri ne yapmamız isteniyor? Sıralamamız isteniyor. Şimdi verilen cümleler şu, şu şekilde. Krep hamuru hazır olduktan sonra pişirmek için ısıttığınız tavaya dökelim. Dur bir daha krep hamurunu yapacağız değil mi? Bu ilk cümle olamaz. Tezgahımıza un, yağ, yumurta ve tuz çıkaralım. Dursun. Süt ve yumurtayı bir kaba koyarak karıştıralım. Tek yüzünü pişirdiğimiz krep hamurunun diğer yüzünü çevirelim. Pişirme aşaması bu. Yumurta ve sütü karıştırdıktan sonra eleyerek unu koyalım. Daha sütü yumurtayı çıkarmadık. Bir çıkaralım ondan sonra. Oluşan karışımı bir kepçe yardımıyla yağlanmış tavaya dökelim. Bu da pişirme aşamasının bir bölümü aslında. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Tezgahımıza un, yağ, yumurta ve tuz çıkaracağız. Yani ikinci cümle burada olacak. Daha sonra da süt ve yumurtayı bir kaba koyarak karıştıracağız. Öyle değil mi? Burada da üçüncü olacak. Daha sonra un koymamız gerekiyor buraya. Yumurta ve sütü karıştırdıktan sonra eleyerek unu kabımıza yerleştirelim. beş olacak. Daha sonra tavamızı ilk önce yağlamamız gerekiyor biliyorsunuz ki. Krep hamuru hazır olduktan sonra pişirmek için ısıttığımız tavaya yağ dökeceğiz. Hemen bir de burası olacak. Ve daha sonra oluşan karışımı bir kepçe yardımıyla tavaya dökeceğiz. Yani altı olacak. Tek yönlü pişirdiğimiz krebi de daha sonra çevirerek diğer yüzünü pişireceğiz. Yani burası da dört olacak. Sıralamamız iki, üç, beş, bir, altı, dört şeklinde olması gerekiyor. Şimdi burada kolaylık olsun diye ilk aşamada görselden yararlanarak yapmanızı istedik ama bu sorularda genellikle yani görselde bulunmuyor. Direkt aslında verilen cümlelerden çıkarımda bulunup bunları birbiriyle bağlantılı olup olmadığına dikkat ederek sıralamamız isteniyor. Paragrafta yer değiştirme. Paragrafta yer değiştirme, akışı bozan ifadeleri belirleyip hangi cümlelerin yerini değiştirirsem akış anlamsal olarak bir bütünlük kazanır. Buna dikkat ederek aslında çözülmesi gereken soru tarzı. O yüzden şimdi çözeceğim metni o gözle dinleyin lütfen. Şimdi birinci cümle bana şunu söylüyor. Toplumsal yapının düzenli ve sağlıklı şekilde oluşturulması ve devam ettirilmesi için değerler oldukça önem taşıyor. Burada toplum ve değerlerden bahsetti. Bu değerlerin toplumun tüm fertlerine doğru şekilde aktarılması ise her konuda olduğu gibi eğitim ile mümkün oluyor. Dursun. Toplumun bu şekilde her yönden gelişmişlik seviyesine ulaşması da tarihte de daha kalıcı bir yere sahip olmasını, daha başarılı nesiller yetiştirilmesini sağlıyor. Toplumu oluşturan tüm bireylerin ortak ve olumlu değerlere sahip olması o toplumun gelişmesi, gelişmişlik seviyesini ve toplumsal yapının sağlıklı bir şekilde işlemesini doğrudan etkiliyor. Bakın şurada şunu söyledi.
Toplumun gelişmişlik seviyesi ve toplumsal yapının sağlıklı bir şekilde ilerlemesinden bahsetti. Ve üçüncü cümlede de aslında bu gelişmişlik seviyesi derken bunun devamı olması gerekiyor. O zaman ben dördüncü cümleyi ne yapacağım? Üçün hemen öncesinde kullanacağım ki bir bağlantı, bir bütünlük olsun. O zaman iki ile kesinlikle dördü yer değiştirmem gerekecek bu cümlede. Evet, sıradaki başlığımız düşüncenin akışını bozan ifade. Burada da düşüncenin akışını bozan ifade derken paragrafın ele aldığı konuyla bağlantısı olmayan, ilgisi bulunmayan cümleyi tespit etmekle ilgili. Hemen örnek paragrafımıza bakalım. Bir araştırmanın, bir tartışmanın, bir muhakemenin temeli olan ana ögeye veri denir. Bir istatistikçinin bilgiye ulaşması için geçmesi gereken üç temel aşaması vardır. Veri toplama, analiz ve yorumlama. İlk aşama olan veri toplama için kontrollü deneyler, gözlemler ya da anketlerden yararlanabilir. Ardından toplanan bu veriler belirli kriterlere göre düzenlenir ve analizi gerçekleşir. Sonuç olarak da bilgiler yorumlanır ve sonuçlar rapor haline getirilir diyor. Şimdi burada öğrencilerin genellikle hataya düştüğü bir noktaya değinmek istiyorum. Akışı bozan cümle dediğimizde eğer bize işte beş cümle veriliyorsa üç akışı bozar. Eğer dört cümle veriliyorsa yine üç akışı bozar gibi kanıya kapılan ve ona odaklanan, hataya düşen öğrencilerimiz var. Her cümle akışı bozmuş olabilir. Yani birinci cümlede akışı bozar, son cümlede akışı bozmuş olabilir. Yeter ki şuna dikkat edin. Verilen anlatılanlarla bütünlük sağlıyor mu yoksa tamamen bağımsız bir ifadeye mi, yargıya mı yer verilmiş, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bu soruda birinci cümle akışı bozmakta. Çünkü istatistikçinin geçmesi gereken aşamalardan bahseder. İşte ikinci cümle, üçüncü cümle, dördüncü cümle verilen diğer cümlelerde bunu, buna ulaşırız. Ama ilk cümlede bana veri kavramı nedir onu söylüyor. Yani diğer cümlelerde veri kavramından bahsetmemiş ki. Veri kavramının ne olduğundan da bahsetmemiş. Onun özelliklerini de vermemiş. O yüzden birinci cümle akışı bozan bir ifadedir diyoruz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Bu metinde üzerinde durulan konu aşağıdakilerden hangisidir? Metin içerisinde üzerinde durulan en genel kavram ya da kavramları bulmam gerekiyor. Ozon tabakası yeryüzündeki canlıları güneşin zararlı ışınlarından koruyan bir tabakadır. Bu tabakanın bazı bölgelerinin çok incelmesi durumuna ozon deliği adını veririz. Bilim insanları Antarktika üzerinde her yıl sonbahar aylarında gözlemlenen ozon deliğinin iki bin yirmi birde beklenenden uzun sürdüğünü ve oldukça geniş boyutlara eriştiğini gözlemledi. Oluşan delik Eylül ayında Antarktika'nın yüz ölçümünden daha büyük bir boyuttaydı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında imzalanan protokolde ozon tabakasına zarar veren kimyasalların kullanımı yasaklandı. Devam eden yıllarda bu kimyasalların atmosferdeki yoğunluğu gitgide azalmaya devam ediyor. kırk yıldan uzun süredir gözlemlenen ozon deliği oluşumlarının otuz yıl sonra tamamen sonlanacağı tahmin ediliyor. Araştırmacılar iki bin yirmi birdeki olağan dışı büyüklüğün küresel iklim değişikliğinden kaynaklanmış olabileceğini düşünüyor. Şimdi ozon tabakasının özelliğinden bahsetti, ozon deliğinin büyüklüğünden bahsetti ve yapılan protokolden sonra aslında bu oluşan ozon deliğinin küçülmesi ve giderek sonlanacağı fikrine yer verdi. Giderek artan kimyasal tüketiminin ozon tabakasına zarar vermesi, Yasaklanan kimyasal kullanımı sonrası ozon tabakasındaki düzelme, ozon tabakasının güneşin zararlı ışınlarını yok ederek canlıları koruması, geniş boyutlara ulaşan ozon tabakasındaki deliğin dünyaya verdiği zararlar. Şimdi aslında şıklarda bizim bildiğimiz, değil mi, genel kültürümüz olan ifadeler yer alıyor. Fakat ne demiştik? Kendi düşüncelerimizi bir kenara bırakıyoruz ve sadece soruya odaklanıyoruz. Metinde sadece şundan bahsediyor. Ozon tabakasındaki büyümenin e, protokolden sonra giderek azalmasından bahsediyor. O zaman direkt zaten cevabımız bu yasaktan sonra ozon tabakasındaki düzelmeye e, anlattığı için direkt cevabımız B olacaktır. Evet, son sorumuza bakalım. Bu metinde vurgulanmak istenen asıl düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Ne aramamız gerekiyordu? Ana düşünceyi bulmamız gerekiyordu. Yani bu metinde verilmek istenen mesaj nedir? Ona odaklanacağız. Bebekleri uyuturken, beşikleri sallarken söylenen tekerleme adlı ezgi ve hatta çalgı işlevi gören sözlerin en yaygını olan ikili düzüm ya da nakaratlar, dandini dandini dastan, dandini dandini danalı bebek gibi giriş niteliği sergileyen kalıp ibarelerdir. Bazı köken bilimciler dadiner şeklinde Fransızca bir fiilin paytak paytak yürümek manasına geldiğinden ötürü bu sözlerin de Fransız dadılardan dilimize geçtiğini söylemiş. Ninni sözcüğünün de İtalyanca ninnani sözcüğünden geldiğini ve dilimize yerleştiğini söylenenler arasında. Oysa bebek dili evrenseldir. Hatta dil bile sayılmaz. Bunlara fazla anlam yüklememek gerekir. Öteden beriden, yazıdan yabandan köken aramamıza hiç gerek yok. Kaldı ki annelerin ninlere söylemekteki tek derdi çocuklarını teskin edip uyutmaktır. Onlara ansiklopedik bilgi verme derdinde de değillerdir. Üstelik arzularını, hayallerini diğer dizelerde de gayet güzel ifade edebiliyorlar. Yani bu tip anlamsız sözlerin musiki melodisi hatta ritim içermekten öte bir görevi olamaz diyor. Yani ninnilerde geçen ifadeleri lütfen hani köken bilimcilere dayamak ya da herhangi bir dile dayamak, köken araştırması yapmayı çok da sağlıklı bulmuyor metnin yazarı. Böyle şeylere gerek olmadığını söylüyor. Hemen bu düşünceye uygun bir şık arayacağız. Ninnilerde kullanılan kalıp ifadelerin varlığı bu türün tüm insanlığa hitap eden evrensel nitelikte bir tür olduğunun göstergesidir. Hayır, asıl vermek istediği mesaj bu değil. Sözcüklerde fazla anlam aramamamız gerektiği. Toplumsal baskıdan dertlerini açığa vuramayan anneler bunun için ninnileri birer araç olarak görmektedir. Evet, mesela e, ninnileri bir araç olarak gördüğü metinde geçiyor ama işte toplumsal baskıdan ya da ninnileri niye söylediğine dair bir mesaj vermiyor metin bana. Bu şık da gitti. Ninnilerde kullanılan kalıp ifadelerin mesaj içerdiğini düşünmek ya da kökenini başka dillerde aramak boş bir uğraştır. Zaten metnin başından sonuna kadar bize söyleyen, bize verilmek istenen mesaj bu. Dursun, yine de son şıkka da bakalım. Ninnilerde kullanılan kalıp ifadelerin diğer dillerde de yaygın olarak karşımıza çıkması toplumlar arasındaki etkileşimin göstergesidir. Hayır, zaten yazar bunu da kabul etmiyor. Böyle bir yaklaşım içerisinde olmak ya da kökenini başka dillerde aramanın saçma bir davranış olduğunu söylüyor. Yani bu da mesaj olamaz. Cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Evet, parçada anlamının ilk bölümünü bitirdik. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.